Merhabalar kuzularım, tosunlarım, karışımlar ünitesini anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü videodayız. Peki ne yapacağız? Heterojen karışımları anlatacağız sana. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Heterojen karışımlar. Hatırlarsanız arkadaşlar karışımları homojen ve heterojen karışımlar olmak üzere ikiye ayırdık. Çözeltinin ne olduğundan bahsettik videolarımızda. E, çözelti çeşitlerinden bahsettik. Şimdi ise heterojen karışımlara geldik. Bakalım, okuyalım, yorumlayalım. En az iki farklı maddenin birbiri içerisinde çözünme gerçekleşmeden dedim, durdum. Hatırla, çözelti oluşumu için çözünme şarttı. Kimin kimin içerisinde de çözündüğünü ve niye çözündüğünü bir önceki videolarda anlatmıştık arkadaşlar. İşte burada çözünme olmadan, çözünme gerçekleşmeden oluşturdukları karışımlara biz heterojen karışımlar diyoruz. Heterojen karışımlar her yerinde aynı özelliği göstermez. Homojen karışımlarda her yerinde aynı özelliği gösteriyordu. Bunda ise her yerinde aynı özellik göstermez. İşte iki tane numune aldığınızda, bunu analiz ettiğinizde oradaki madde miktarları farklı olabilir. <clears throat> Sevgili çocuklar, çok fazladır. Çok fazladan kastettiğimiz, hatırla, fazladan kastettiğimiz görünümdür. İşte zeytinyağı su karışımı çok fazla bir görünümdür. Ama e, kolonya su karışımı tek fazla alkol, yani daha doğrusu kolonya su karışımı diyorum, özür. Kolonya tek e, fazla bir görünümdür. Çünkü alkol su karışımı birbiri içerisinde çözülmüş. Ama zeytinyağı su karışımı nedir arkadaşlar? Çok fazladır. Yukarıda zeytinyağı, aşağıda sudur. Örneğin demiş işte zeytinyağı su karışımında zeytinyağı üstte, e, su alttadır. Su zeytinyağının kesiştiği bölgeye faz çizgisi denir. Heterojen karışımlarda genelde miktarca fazla olan bileşene dağıtan faz, aynı çözeltiler dediğimiz gibi, az olana ise dağılan faz. Bu dağıtan faz, dağılan faz ifadesi de daha çok heterojen karışımlarda karşımıza çıkacak gençler. Örneğin tebeşir tozu su karışımında su dağıtan, tebeşir tozu ise dağılan fazdır. Peki heterojen karışımların çeşitleri neler? Heterojen karışımları hatırlayın, ilk videomuzda beşe ayırmıştık. Bunlardan birincisi süspansiyon. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımlardır arkadaşlar. Ee, ve çözünme gerçekleşmez. Katı ve sıvıdan oluşan heterojen karışımlar. Örnek günlük hayatta işte tebeşir tozu su, suyun içerisinde çözünmeyen katıların hepsini sayabilirsiniz burada. Kum, su, çamurlu su, aynısı kum, su, çamurlu su hemen hemen aynı zaten. Bakın burada da fotoğrafta vermişiz. Çorbalar, ayran, naftalin su, bakın Türk kahvesi, yine örnek olarak Türk kahvesi örneğini vermişiz. Bu örnekler süspansiyona örnektir. Peki bunlarla ilgili başka bir bilgi var mı? Yok. Siz sadece süspansiyonun ne olduğunu ve onlara örneklerin ne olduğunu bilmeniz bu başlık için yeterli olacak. Diğerleri için de yeterli olacaktır aslında. İkincisi emülsiyon. Emülsiyon dediğimiz ise sıvı sıvı heterojen karışımlardır. İki sıvıdan oluşacak ve heterojen görünümü olacak. Çözünme gerçekleşmeyecek. Örnek benzin artı su. Örnek mazot artı su. Örnek mayonez. Örnek zeytinyağı artı su karışımları emülsiyona örnek olarak yine verilebilir sevgili çocuklar.
Üçüncüsü aeresol. Aeresol dediğimiz şey ne peki? Aeresol dediğimiz ise katı gaz ya da sıvı gazdan oluşan heterojen karışımlardır. Burada dağıtan faz gazdır arkadaşlar. Dağılan faz katı ya da sıvıdır. Tekrar söylüyorum. Katı gaz, sıvı gaz, her ikisinde de dağıtan faz gazdır. Dağılan faz ise sıvıdır ya da katıdır. Dağıtan fazın gaz, dağılan fazın katı veya sıvı olduğu heterojen karışımlar. Örnek işte sis, değil mi? Veya tozlu hava. Tozlu hava buna örnek verilebilir arkadaşlar. Sis buna örnek verilebilir. Deodorant buna örnek verilebilir. Spreyler buna örnek verilebilir. Mesela deodorantı kullandığımızda bundan önce de bahsetmişizdir. İtici gazlar dediğimiz gazlar var içerisinde. O gazla beraber bastığın anda basınçtan dolayı içerisindeki sıvı dışarıya püskürüyor. Ama o kutunun içerisinde aslında hem sıvı var hem de gaz var. Gaz basınç yüksek, dağıtan faz gaz içerisindeki sıvıyı basınçla beraber ne yapıyor? Dışarıya atıyor. Hatta içerisindeki sıvı bittiğinde ne yaparsınız? Bastığınızda gaz çıkışını e, görürsünüz arkadaşlar. İşte spreyler, böcek ilaçları, sisli hava, duman. Dumana gelince bak duman da katı artı gaz değil mi arkadaşlar? Bak gaz gaz karışımlar her zaman homojen. Ama katı gaz her zaman homojen olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Heterojen karışımdır senin kendisi. Devam. Sırada ne var? Sırada dördüncüsü kolloid. Kolloid aslında geniş bir tanım arkadaşlar. Bunların içerisinde en geniş tanımlardan bir tanesi budur. Dağılan fazın çözünme olmadan gözle görülmeyecek boyutta bir bin nanometre dağıtan faz içerisinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlardır diyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat edin. Dağılan fazın çözünme olmadan, çözünme yok ama çok küçük boyutlarda. Homojen gibi görünecek, aslında tam tanım bu arkadaşlar. Hatta ifadede söylemiş de olabilir. Homojen gibi görünecek ama çözünme olmadığı için heterojen yapıya sahip olacak. Yani gözümüzün algılayacağı boyutta değil arkadaşlar. Mesela kumlu suyu gözümüz algılayabiliyor ama kolloidal yapıları algılayamıyor. Mesela bunlardan bir tanesi, bakın buraya resmini çizmişiz. Kan. Kanın içerisinde hepiniz kan vermişsinizdir bakın. Ee, şeye gidip hastaneye gidip tahlil için kan vermişsinizdir. O kan serumu aldıktan sonra ne yapıyorlar? Şişelerin içerisine götürüyorlar ELISA laboratuvarlarında. Onun içerisindeki katı partikülleri santrifüjle beraber çöktürüyorlar. Ve ondan sonra katıyı ayırıyorlar, sıvıyı ayırıyorlar filan. Sonra sıvısını analiz ediyorlar, katısını analiz ediyorlar. Ee, yani aslında kanın içerisinde çözünme olmadan e, gezen, dolaşan katı partiküller var. Kan bir kolloidal yapıdır. Aynı şekilde yan tarafa süte bak. Yan tarafta süt resmi koymuşuz gençler. Sütün içerisinde de baktığınız zaman tek madde gibi görünüyor. Özellikle marketten aldığınız sütler çok çok daha nettir bu. Tek madde gibi görünür ama içerisinde askıda kalan yağ partikülleri vardır. Gözle onu ayırt etmek çok zordur. Bazen görülebilir. Mesela dışarıdan aldığın, işte köylüden aldığın e, sütün içerisinde kaymağı da görürsün, oradaki yağı da görebilirsin. Ama işte marketten aldığın birazcık daha homojenizedir arkadaşlar. Ama o da kolloidal yapıya sahiptir.
Kolloidler homojen gibi görünen heterojen karışımlar. Kolloiden dağıtan faz dikkat. üç fiziksel halde de bulunabilir. Dağıtan faz üç fiziksel halde de bulunabilir. Örnek olarak burada örneklerinde yazmışız. Mesela işte katı artı katı, dağıtan faz katı, dağılan faz katı, örnek toprak, renkli cam. Bunlar örnektir. Ee, dağıtan faz katı, dağıtan faz sıvı, jöle, merhem, peynir. Dağıtan faz katı, dağılan faz gaz olursa işte ekmek, ekmeğin içerisinde küçük küçük boşluklar var. Oralara gaz sıkışmış. Lav aynı şekilde orada da gaz sıkışmıştır arkadaşlar. İşte dağıtan faz sıvı, dağılan faz katı, boya, mürekkep, kan. Bak dikkat edin. En çok bu üçlü çıkacak karşınıza. Her ikisi de sıvı, süt, mayonez. Mayonezin içerisine bak. Mayonezi buraya da yazdık. Mayonezi nereye de yazdık arkadaşlar? Mayonezi aynı zamanda emülsiyonun içerisine de yazdık mayonezi. Mayonez sıvı sıvıdan oluşmuş. Emülsiyona da örnek olarak verilebilir mayonez. Devam. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz gazsa köpük, krem şanti şeklinde alabilir arkadaşlar. E, dağıtan faz katı, dağılan faz katı, pardon gaza katıysa toz, duman, biraz önce verdiğimiz örnekler. E, dumanı da bak, dumanda neye örnek vermiştik? Biraz önce aerosole örnek vermiştik değil mi? Hem aeresol hem de aynı zamanda kolloidal yapı. Toz aynı şekilde hem aeresol hem de aynı zamanda kolloidal yapı. Sis mesela aerosole örnek verdik arkadaşlar. Aynı zamanda kolloidal yapıya örnektir. Gaz dağıtan fazı, gaz dağılan fazı sıvıya örnek olarak da sisi verdik. Son karışımımız top, e, adi karışım. Adi karışıma gelince arkadaşlar burada her ikisi de katı. E, farklı katıların birbiri içinde e, çözünmeden oluşturdukları heterojen karışımlardır. Tekrarlayalım. Farklı katıların birbiri içerisinde çözünme olmadan oluşturdukları heterojen karışımlar. Yine adi karışım burada kumu örnek vermişiz. Bak kum çakıl örneği veya salata örneğini vermişiz. Bu da adi karışımdır. Bu da adi karışımdır. Katı katı olsun, çözünme gerçekleşmesin yeter ki. Kum çakıl karışımı, salata, karışık kuru yemiş, şeker tuz karışımı bunlar adi karışımlara örnektir diyoruz. Nota gelince kolloidler ve süspansiyon üzerine düşen kolloidler ve süspansiyonlar üzerine düşen ışığı saçarken çözeltiler saçmaz. Aslında şöyle daha bir genel ifade yapalım biz bunu. Çözeltiler üzerine düşen ışığı e, saçar, pardon saçmaz ama kollo, heterojen karışımlar e, üzerine düşen ışığı saçar. Bundan dolayı da o vatandaşın heterojen olup olmadığını anlarsın. Homojen mi heterojen mi olduğunda bu yöntemle e, e, anlarsın. Buna da Tyndall etkisi deniyor aslında. Orayı da yazmak istemedim açıkçası. Çünkü şimdiye kadar çıkmış bir şey değil. E, çıkarsa zaten böyle çıkar. Yani ışık gönderilir. Eğer saçıyorsa heterojen karışımdır, saçmıyorsa homojen karışımdır dersiniz. Devam. Anlattığımız yerle ilgili örneklerimize başlıyoruz. Verilenlerden hangileri heterojen karışımdır? Çözünme olmayacak. Buzlu su heterojendir ama karışım değildir. Değil mi? Hatırla. Bununla ilgili bir soru daha vardı. Tuzlu su homojen karışımdır, çözünme vardır. Hayır. Tebeşir tozlu su olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Aşağıdakilerden hangisi heterojen karışım türü değildir? Çok basit bir soru. Cevabımız ne arkadaşlar? Adana çözelti, çözeltiler homojen karışımlardır. Diğerleri e, verilen örnekler homojen, heterojen karışım sınıfına girer. Aşağıda verilen örneklerden hangisinin türü yukarıda belirtilmemiştir demiş. Çözeltiye örnek var mı? Var. Şerbet. Emülsiyona örnek var mı? Benzin su. Süspansiyona örnek var mı? Katı sıvı ayran. Aerosola örnek var mı? Var. Sis, toprak. Yok arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Toprak aynı zamanda adi karışımdır arkadaşlar. Devam. Yukarıdaki kavram haritasında örnek yanlış, hangi örnek yanlış verilmiştir? Heterojen karışımlar olarak. Hangisi heterojen değildir diye soruyor aslında. Cevabımız ikidir. Köpük, jöle, renkli cam, ekmek, bunların hepsi arkadaşlar, hatta hepsi kolloidal yapıya giriyor. Ee, ama on sekiz ayar altın bir çözeltidir. Altının içerisinde bakır çözünmesiyle oluşur. Dolayısıyla ikinci bilgi yanlıştır arkadaşlar. Yanlış verilmiştir. Ee, cevabımız ikidir. Devam. Yukarıda verilen karışımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Kumlu su, heterojen karışım. Bir, birinci karışım ısı, ışığı saçar. Evet, heterojen karışım çünkü. Doğalgaz, doğalgaz dediğiniz şey C H dört ile C iki H altının karışımıdır. Hatırla dokuzuncu sınıftan. Bu e, L N G'nin yapısında bulunuyordu arkadaşlar. E, zeytinyağlı suya, yani bu bir çözelti. Yanına yazalım, çözelti. Gaz gaz karışımlar her zaman çözelti. Zeytinyağı su karışımı ise emülsiyon, heterojen karışım. İkinci karışım çözeltidir, evet. Üçüncü karışım emülsiyon örnektir, evet. Birinci karışımda dağıtan faz on üzeri eksi altı nanometreden küçüktür. Arkadaşlar burada on üzeri eksi dokuz nanometreden küçükse bu çözelti, bunlara biz çözelti diyoruz. Eğer boyut, dağılan fazın boyutu on üzeri eksi altı ile on üzeri eksi dokuz arasındaysa buna kolloidal yapı diyoruz. Kolloidal yapı. E, eğer on üzeri eksi altıdan büyükse arkadaşlar, büyükse buna da süspansiyon diyoruz. Süspansiyon. on üzeri eksi dokuzdan küçükse çözelti. Eksi altı ile eksi dokuz arasındaysa kolloidal, eksi altıdan büyükse tanecik boyutu, bu da süspansiyondur. Peki birinci karışımda, birinci karışım kumlu su. Kumlu su da on üzeri eksi altıdan büyük olması lazım. Küçükse demiş. Bundan dolayı cevabımız Denizli'dir. Üçüncü karışım iki fazlıdır demiş. Evet, bu ifade doğru. Zeytinyağı su karışımında iki tane faz görünmektedir. Şimdi geldik mantığı anlama testleri, yine heterojen karışımlar ile ilgili. X, Y, Z sıvıları ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? X, Y moleküller polar. Polarsa birbiri içerisinde çözünür. Dolayısıyla karışım çözeltir. Z sıvısının yoğunluğu X Y'den büyüktür. Tamam, dursun. Z molekülleri apolardır. Tamam. X Z karışımı emülsiyon olabilir. E şimdi X polar, Z apolarsa birbiri içerisinde çözülmesi beklenmez. Dolayısıyla da her ikisi de sıvı olduğu için arkadaşlar emülsiyon olur. Y Z karışımı kolloidal olabilir. Y ile Z karışımı Kolloidal olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın arkadaşlar? Sıvı sıvı karışımı. İşte süt değil mi? Sütün içerisinde bir önce verdiğimiz örnekte içerisinde gözle görünmeyen yağ partikülleri var. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Devam edelim. Sırada ikinci sorumuz var. Hetero, e, yukarıdaki bilgilerden hangileri duman için doğru, hava için yanlıştır demiş. E, duman heterojen karışım, gaz katı, e, hava için homojen, hava ise homojen karışım arkadaşlar. Gaz gaz karışım. Heterojen karışım duman için doğru, hava için yanlış. Birincisi olur. Gaz gaz karışımdır. Hayır, bu hava için doğru, duman için yanlıştır. üç. Bileşenlerin fiziksel yollarla ayrılır. Bu her ikisi için de doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Yalnız bir, yani Adana olur. Üçüncü soruya geçtik. Bir katı bir sıvı katı karışım üzerinden geçen ışığı saçtığına göre, yani o zaman heterojen karışım değil mi arkadaşlar? Çözeltidir demiş, yanlış. Yeterli süre bekletildiğinde çökme olur. Evet, doğrudur arkadaşlar. Katı sıvı olduğuna göre bir süre beklediğinde o katı sıvı karışımlarda askıda kalan tanecikler dibe çöker. Verilen karışım kan olabilir. Evet, bu ifade doğrudur. Cevabımız denizdir. Devam. Sıradaki sorumuz, yukarıda verilenlerden hangileri boya için doğrudur diye sormuş. Heterojen karışımdır. Birinci ifade doğru arkadaşlar. Boya kolloidal yapıya sahip. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz katıdır. Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. Metallerde korozyonu engellemek için kullanılır. Korozyon nedir? Korozyon metalin aşınımıdır arkadaşlar. Dışarıdan dış yüzeydeki oksijen ve nemli havayla etkileşmesini engellemek için metal yüzeyler ne yapar? Boyanır ki korozyona uğramasın. Bu ifade doğrudur. Cevabımız Edirne. Soru beş. Ee, aşağıdakilerden hangisi heterojen karışım değildir diye sormuş. Ee, peki bakalım. Toz heterojen karışım, mürekkep heterojen karışım, sıvı artı katı, amalgam bir çözelti. Amalgam önceden bir alaşım arkadaşlar, amalgam. Diş dolgusunda kullanılan bir alaşım. Dolayısıyla bu çözeltidir. Çorba heterojendir. Ee, portakal suyu heterojendir. Neye girer? Süspansiyona girer arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır diyebiliriz. Altıncı sorumuza gelince yukarıda verilen karışımlardan hangilerinde dağıtan faz sıvı değildir? Deodorantta dağıtan faz gazdır. Değil mi? Gaz artı sıvı. Bu e, sıvı değildir soruyor. Evet, burada gazdır. Sütte dağıtan faz sıvıdır. Olmadı. Kanda dağıtan faz sıvıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana'dır deriz. Ve heterojen karışımları da bitirmiş oluruz. Derişim türlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.